3 katlı çift hazneli vakumlu paketleme makinesi UL67. Tüm gövde ve haznede tamamı ile paslanmaz 304L kalite çelik kullanılmıştır. Tercihe göre İtalyan ya da Alman menşeli vakum pompası kullanılmaktadır. Elektrik malzemelerinde IP65 koruma sınıfı baz alınmıştır. Elektrik ve pnömatik malzemelerde SMC ve Festo markası kullanılmıştır. Çift rezistanslı yapıştırma ile poşet kaynağındaki hava kaçakları önlenmektedir. Çift hazneli oluşu üreticilerin ambalaj safhasını hızlandıracaktır. Özel bir operatöre gerek yoktur. Bakım ve temizliği oldukça basittir. Gıda koruyucu gaz ünitesi entegredir. Yapılacak olan işleme göre poşet yapıştırma, vakumlama ve gaz prosesleri birbirinden bağımsız kullanılabilir. 500 gramdan 3 kilograma kadar vakumlu paketleme yapabilme kapasitesine sahiptir. Sıvı ve toz dahil olmak üzere her türlü ürünü paketleme ve vakumlanması yapılabilmektedir. Gıdaların taze ve kendi lezzetlerinde kalmasını sağlar. Raf ömrünü uzatır. Uygulamalar: Et, deniz ürünleri, salamura sebzeler, tarım ürünleri, baklagiller, sert kabuklu yemişler, un, baharat, kahve ve hazır gıdalar gibi.